Çalışmamız neticesinde e, gördüğünüz gibi iki bloğumuzda, ondan sonra bazı arkadaşların sanırım işleri var. İsteyen arkadaşlarımız bekleyebilir.
bin dokuz yüz doksan altı yılının Mayıs ayında üye kaydına başlayan Kuzey Kent Konut Yapı Kooperatifi aynı yılın Ekim ayında temel atarak inşaata başlamıştır. Arsanın jeolojik etütleri yapılıp ısı su yalıtımı ve deprem yönetmeliklerine uygun proje çizimi ve uygulaması, gerekli demir, tuğla, kum ve beton deneyleri İnşaat Mühendisleri Odası ve Bayındırlık Müdürlüğü laboratuvarlarında yaptırılmış, uygunluk belgeleri alınmıştır. İşçilik ve malzeme kontrolü yapılarak bütçe paralelindeki iş programına uygun çalışılmış, iş sağlığı ve güvenliği sağlanmıştır. Ödemeler de zamanında yapılmıştır. Ahşap doğrama ve demir doğramaların tamamı kooperatifimiz bünyesinde kurulan atölyelerdeki ustalar tarafından yapılmıştır. Sürekli bir şantiye şefi bulundurulmuştur. Özverili çalışmalar sonunda yapılan tasarruflar, inşaatımızın diğer kalemlerinde kaliteli imalatlarda kullanılmış, neticede insanlara güven ve huzurla oturacağı kaliteli konutlar kazandırılmıştır.